G C M Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde özellikle dün yaşanan hareketlerden sonra bugün birazcık daha sakin bir seyrin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Dolar endeksinde, e, dün yaşanan düşüşlerden sonra bugün birazcık olsun toparlanma söz konusu. Özellikle burada bilmemiz gereken husus, evet, mevcut günlük grafikte yükselen kanalın kırıldığını görebiliyoruz. Ancak bu yükseliş trendinin sonlandığı anlamına gelir mi? Burada özellikle on Temmuz iki bin on dört tarihinden beri devam eden yükselen trend ve bu trendi destekleyen otuz dört günlük üstel hareketli ortalamaya dikkat etmemiz gerekiyor. seksen yedi altmış yedi seviyesi bu nedenle çok kritik bir destek noktasıdır. Dolar endeksi seksen yedi seksen dokuzlara kadar geri çekilmişti hatırlarsanız gün içerisinde. Buradan tekrar toparlandı. Bu yüzden otuz dört günlük üstel hareketli ortalama gerçekten önemli bir destek noktası ve endeks bu destek noktası üzerinde kalmayı sürdürürse yeniden yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. Peki dolar endeksinde yukarı yönlü hareketlerin daha da etkinleşebilmesi için ekstra bir teyide ihtiyaç var mı? Burada seksen sekiz kırk sekiz seviyesine dikkat etmek gerekiyor. Eğer seksen sekiz kırk sekizin üzerine çıkabilirse endeks yukarı yönlü hareketlerde daha istekli olabilir. Bu yüzden de günün kalanında dolar endeksi için seksen sekiz kırk sekiz ve otuz dört günlük üstel hareketli ortalama olan seksen yedi altmış yedi seviyesi dikkatle takip edilmelidir. Euro dolar paritesinde dün çok önemli bir hareketlilik gerçekleşti. Özellikle Asya seansı sonrasında da bu hareketleri net bir şekilde gördük. Yukarı yönlü bir hareket gördük ki bu bir nokta yirmi dört kırk beşin yani kanalın üst bölgesine de geçilmesine neden oldu. Bu geçildikten sonra yukarı yönlü bir nokta yirmi dört doksan dörtte kadar bir hareket gördük Euro dolar paritesinde. Özellikle burada dikkat etmemiz gereken husus, mevcut düşüş trendi sonlandı mı? Tıpkı dolar endeksinde otuz dört günlük üstel hareketli ortalama ne kadar önemliyse Euro dolar paritesinde de aynı şekilde otuz dört günlük üstel hareketli ortalama önemlidir diyebiliriz. Çünkü sekiz Mayıs iki bin on dört tarihinden beri özellikle otuz dört günlük üstel hareketli ortalamanın çok önemli bir etkisi mevcut ve bu etki nedeniyle de henüz düşen trendin sonlandığına dair bir umut yok. Bu yüzden de özellikle otuz dört günlük üstel hareketli ortalama olan bir yirmi dört seksen beş bariyeri önemlidir. Bu yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ama bu, tabii ki bu birazcık daha orta vadeli bir bakış açısı. Gün içi bakacak olursak özellikle bir nokta yirmi dört on üçlere kadar geriledi ancak bir nokta yirmi dördü kıramadı. Bu yüzden de bir yirmi dört destek noktası önemli diyoruz. Eğer bir yirmi dört destek noktası üzerinde kalabilirse, yani kalmayı sürdürürse yukarı yönlü hareketlerine devam edebilir ki bu da bir yirmi dört doksan dört günün, e, zirve noktasına yeniden ulaşma potansiyelini gerçekleştirebilir.
yirmi dört, bir nokta yirmi dört doksan beşin geçilmesi durumunda ise daha net yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Bu yüzden de özellikle gün içi işlemlerde bir yirmi dört ama günlük kapanışta ise otuz dört günlük üstel hareketli ortalamaya dikkat etmek gerekiyor. Aslında sterlin dolar paritesine de tıpkı euro dolar paritesindeki yaklaşımı kullanabiliriz. Özellikle, e, otuz dört günlük üstel hareketli ortalamanın önemini vurguluyoruz. Daha önce seksen dokuz günlük üstel hareketli ortalamayı vurgulamıştık hatırlarsanız. Bu sefer otuz dört günlük üstel hareketli ortalama önemini söylüyoruz. Özellikle yirmi dört Temmuz tarihinde başlayan bir düşen trend var ve yirmi Ağustos tarihinde de bu düşen trendin teyit alındığını görebiliyoruz. O günden beri otuz dört günlük üstel hareketli ortalamanın altında hareketler gerçekleştiriliyor ve bu yüzden sterlin dolar paritesinde otuz dört günlük üstel hareketli ortalama kritik bir önem taşımaktadır. Şu anda bu ortalamanın bir elli yedi seksen altılardan geçtiğini görüyoruz. Yani burada anlatmak istediğimiz nedir? yirmi dört Temmuz'dan itibaren devam eden düşen trendin etkisini hissettirebilmesi için, yani daha doğrusu etkisini sürdürebilmesi için otuz dört günlük üstel hareketli ortalamanın altında hareketlere ihtiyacı olduğunu unutmayalım. Gün içerisinde bir elli yedi elli beşler test edildi ancak yükselişler devam edemedi ki bu zaten aşağı yönlü baskılarının devamı için önemli. Ve gün içi bir elli altı ellilere kadar geriledi. Şu anda da bir elli altı seksenlere yakın seyrini sürdürmektedir. Genel görünüme baktığımızda otuz dört günlük üstel hareketli ortalamanın altında kaldığı müddetçe aşağı yönlü baskılar devam ediyor. Gün içi işlemcilere baktığımızda bir elli yedi yirmi beşin altında kaldığı müddetçe negatif baskının devam etmek isteyeceğini söyleyebiliriz. Dolar yen paritesine geldiğimizde çok önemli aşağı yönlü hareketler gördük ama yüz on yedi kırklardan toparlanan bir görüntü var karşımızda. Bu yeni bir yukarı yönlü hareketler için önemli bir sinyal olarak değerlendirilebilir. Ancak özellikle bugün dolar yenle ilgili birazcık daha, e, bekle gör politikası uygulamak, e, daha doğru olacaktır. Özellikle burada gerek Ichimoku indikatöründeki bulut, e, bölgesi gerekse elli beş periyotluk üstel hareketli ortalamanın son zamanlardaki o kararsızlığa karşı hareketi önemli. Bu yüzden yüz on dokuz yirmi beş bölgesine dikkat etmek gerekiyor. Çünkü elli beş periyotluk üstel hareketli ortalama uzun bir süredir trend görevi görüyordu. Son zamanlarda bu, e, ortalamanın çevresinde hareketler gördük. Bir, bu yüzden biraz bu ortalamaya göre güven sarsıldı. Ama burada yine de bir karar ver-, mekanizması olarak kullanılabilir. yüz on dokuz yirmi beşe dikkat edeceğiz. yüz on dokuz yirmi beş geçilmesi durumunda artık daha net yükselişlerden bahsedebiliriz. Aksi takdirde yeniden yüz on kırklara kadar hareketler görebiliriz. Sadece bu gün içi beklentiydi. R S I de bunu zaten destekliyor.
Genel görünüme baktığımızda iki yüz periyotluk üstel hareketli ortalama yüz on altı nokta yirmi beşlerden geçmektedir. Genel görünüme baktığımızda yüz on altı yirmi beşin üzerinde pozitif ama gün içi hareketlere baktığımızda yüz on dokuz yirmi beşe dikkat etmek gerekiyor. E, bu bariyer gerçekten önemli. Yurt içine baktığımızda Dolar Türk Lirası'nın iki nokta yirmi beş altmış destek noktasındaki mücadelesi dikkat çekici. Daha önce iki nokta yirmi beş altmış dörtler test edilmişti. Ancak iki yirmi beş altmış kırılamamıştı. Bu yüzden de özellikle yukarı yönlü hareketlerin bu destek noktası üzerinde devam edebilme potansiyelinin olduğunu ifade edebiliriz. iki nokta yirmi beş altmışın üzerinde kalmayı sürdürürse yukarı yönlü hareketler iki yirmi altı doksan, iki yirmi yedi yetmiş olarak devam edebilir. Ham petrole geçecek olursak özellikle dünkü OPEC'in raporundan sonra ham petrol fiyatında kısmen de olsa bir geri çekilme gördük. altmış seviyelerine yaklaşan bir hareketlilik vardı. Bugün baktığımızda gün içerisinde yukarı yönlü bir istek mevcut ancak altmış iki yirmi beş direncine dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer altmış iki yirmi beş direnci geçilirse o zaman yeni bir tepki alımı düşüncesinde yer alabiliriz. Ancak şu anda bunu konuşmak için erken, çünkü hala da, e, ham petrolün altmış iki yirmi beş direnci altında kaldığını görebiliyoruz. Bu yüzden günün kalanında altmış iki yirmi beş seviyesini dikkat etmemiz gerekiyor. Altın fiyatını incelediğimizde özellikle bin iki yüz otuz sekizi test ettikten sonra kar realizasyonları ve tepki satışlarına maruz kaldığını görebiliyoruz. Burada bin iki yüz on sekizler gün içerisinde test edildi. Ama şu anki hareketlere baktığımızda bin iki yüz yirmi iki nokta kırklarda hareketlerine devam etmektedir. Genel çerçeveden baktığımızda kısa vadeli tepki alımları, orta ve uzun vadeli ise satış baskıları devam etmektedir. Bu yüzden kısa vadeli olarak tepki alımlarının etkili olabileceğini düşündüğümüz altında özellikle bin iki yüz yirmi bir bin iki yüz sekiz bölgesi önemli. Çünkü özellikle de burada bin iki yüz sekize dikkat etmek gerekiyor. Yani bin iki yüz sekiz destek noktası üzerinde kalmayı sürdürürse yukarı yönlü hareketler de devam etmek isteyebilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Son olarak da gümüş fiyatlarına değinecek olursak on altı yetmiş beşin önemini daha önceki analizlerimizde anlatmıştık hatırlarsanız. Gümüş fiyatları on altı yetmiş beşin üzerine çıktı ve bu çıkıştan sonra yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmeye çalıştı. Zaten on altı yetmiş beş üzerinde de hareketleri görebiliyoruz. Burada sorgulanması gereken husus, e, gümüş fiyatları tepki alımlarına devam edecek mi? on altı yetmiş beş önemli bir destek noktası olduğunu ifade etmiştik. Bu destek noktası üzerinde kalmayı sürdürürse tepki alımlarına devam etmek isteyebilir. Genel anlamda dolar endeksi, euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın ve gümüşle ilgili teknik beklentilerimiz bunlardan ibarettir. İşlemlerinizde stop loss kullanmayı ve trend yönlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.